Bir tane de bu program sonrasında Caner Toygar'ın bir videosu var. Onu da vereyim ekrana.
Evet.
Ee, Rabia ile konuşuyor. Onu, onu da hep beraber izleyelim istiyorum. Şöyle büyüteyim ve başlatayım.
Bakın. Bakın bakın evet.
Evet, merhabalar. iki bin yirmi dördü bitiriyoruz. iki bin yirmi beşe giriyoruz. Yanımda Rabia abla var. iki bin yirmi dört onun için iyi geçmedi. iki bin yirmi beşte de inşallah Fatih'e kavuşursun abla.
İnşallah Caner abi.
Var mı söylemek istediğin bir şeyler yeni yılla ilgili? Ya da şöyle diyeyim, Fatih'te hiç yılbaşı kutladın mı?
Fatih.
Aklıma şimdi geldi.
Öbür yılbaşında da askerdeydi zaten Caner abi. Tabii bugün çok isterdim ona telefon gelmesi. Gerçekten çok demin çok ağladım.
Sen bir de hep şey diyordun, yılbaşı günü haber gelir, haber gelir diye öyle umutlanıyordun.
Evet, çok haber geldi, çok umutlandım ama bugün çok ağladım onu. Telefonumu çok bekledim. İnşallah ben buradan ayrıldıktan sonra telefon eder. Anne nasılsın?
Vallahi inşallah abla, buradan gidersen bize de mutlaka haber ver yani ararsa.
Vereceğim. Caner, ilk sana vereceğim Caner abi.
Aynen, vallahi ararsa gerçekten.
Onu çok özledim. Kokusunu, her şeyini çok özledim.
Duydun ha.
Bu benim her şeyim. Hiç böyle yapmazdı bana Caner abi. Kötü bir anne olsam bile ama bana bu şeyleri yapmazdı. Cezalandırmazdı. Askerden geldikten sonra da hep, hep benim üstümdeydi zaten o.
İşte herhalde abla
Arar, sorardı, bir şey yapardı.
gururuna dokunan işte bir şey mi oldu? O Ahmetler Yusuf'larla orada bir tartışma mı oldu? Ahmetler mi bir şey söyledi bir anda işte eşyalarını almadan e, gelmesi?
Söyledim, eşyalarını alalım dedim. Anne sen telefon et dedi, ben aramayacağım dedi.
Bak abla bu, bu sözün de önemli. Sen ara ben aramayayım demiş. O zaman Ahmetlerle bir tartışması mı olmuş bununki?
Söyledim, bir şey falan mı oldu? Fatih dedim, yok anne dedi, bir şey olmadı. Sadece sen söyle dedi. Sen adresi falan sen ver dedi. Ben de Ahmet'e mesaj attım Yusuf'a.
Hı hı.
Sesli mesaj attım. Ahmet Fatih'in şeylerini yolla. Pazartesi gelecekti zaten giysileri.
Hı hı.
Gelmediği için, bu olay olduğu için kaldı öyle.
Hı hı. Bu giysileri biz sen yayına çıktığında biz yine istedik. Hani Fatih'in eşyalarını yolla, anne, annesine kalsın.
Hı hı. Evet.
Yollayacağız dediler, hala eşyalar gelmedi.
Yok, daha gelmedi. Her şeyler orada. Kuşları, güvercinleri, her şeyler orada.
Yani kuşlar da değerli kuşlar zaten.
Çok, ben onu baştan da söyledim size.
Hı.
Çok pahalı güvercinleri var Fatih'in.
Hı hı. Ama ben Yusuf'la konuştum. Yusuf bana şey dedi, abi dedi bunlar çok pahalı güvercinler değil dedi bana o zaman.
Pahalı Caner abi. Ben onu da baştan da söyledim size.
Hı.
Ali abiye falan hep söyledim.
Yani zaten Berat da anlattı dün yayın sonrası pahalı dedi abi dedi.
Çok pahalı. Çalıştığını zaten yarısını güvercinlerine veriyor.
Parası, paramız olmazdı dedi. Ondan sonra işte güvercinleri satardık dedi. Bir anda dedi sekiz dokuz milyar cebimize para gelirdi dedi. İki tane pahalı.
Alıyor alıyor. Evet Caner abi.
Peki Berat'ın söylediklerine cevap vermek ister misin? Yani çok yayınla ilgili çok konuşmak istemiyoruz zaten.
Yok. Yok.
Ondan sonra.
Bir şey söylemiyorum ona. Diyorum ona altı aydır neredeymiş o zaman şimdi söylüyor bunları.
Hı hı. Ya o da şey diyorsun, Yusuf'la Ahmet'in söylemesini bekledim. Onlar söylemeyince vicdan azabı çekip de e, söyledim diyor.
Ha, söylesin, bir şey söylemiyorum ona da. Evet Caner abi. Buradan Ali abiye de teşekkür ediyorum hep arkamdan.
Aynen. Ya hepimiz seni seviyoruz abla.
Hayırlı yıllar olsun.
Hani tek, tek sıkıntı şu abla.
Hepinizden Allah razı olsun.
Söylediğin şeyde hani Ya unutuyorsun da söylemiyorsun ya saklıyorsun diyeceğim. Şimdi kalbinle kırmak istemiyorum ama ya biz de seni seviyoruz.
Saklamıyorum Caner abi.
Fatih'in bir an önce bulunmasını istiyoruz ama söylediğin şeyler de çok çelişki çıktı biliyorsun.
Saklasam zaten
Yani onu öyle diyorsun, farklı çıkıyor.
e, onun farkındayım, evet evet. Ama sakladığım
Yani insanlar da o yüzden sana tepkili.
sakladığım bir şey yok Caner abi. Gerçekten. Üç ayda siz benim, hani siz beni tanımışsınız.
Aynen. Beraberiz aynen aynen.
Siz benim abimsiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Fatih için böyle çok yerlere gittiniz.
Ama o gün abla bak bir şey var işte. Söyleyemediğin bir, bir şey var. Ben bak bence benim fikrim o. Bir şey var abla yani.
Yok Caner abi.
O telefonu bir buçukta açmaman falan.
Vallahi yok. Keşke açsaydım o telefonu ama açmadım.
Açmaman işte yani.
Bir şey mi isteyecekti anne, kapıyı aç benim bana mı söyleyecekti? Tekrar eve geldi.
Eve gele eve gelecekti herhalde. Sabah da Ahmet demiş ya sabah ben seni alırım giderim.
İşte açmadım. Açmadım.
Yani o kapıyı açsaydın, o telefonu duysaydın Fatih belki de şu an yanındaydı.
Evet evet. Evet. O hata orada da yaptım yani.
Peki bu asker etti söylentileri oldu.
Yok, o bir kere yalan. Arardı. Hasta falan da olmadı.
Aile arar zaten.
Bir doktora giden bir çocuk değilseniz e, devletinden de çıktı. Onlar bir tek Çerkezköy'ünde yolladım askerden gelince, bir tek o yani.
Hı hı.
Öyle bir şey olsa beni çağırırlardı.
Hı hı.
Fatih ağlıyor.
Yani söylerler tabii aileyi söylerler.
Söylerler. Hatta Sivas'ta geleyim Fatih'im yemin törenine falan. Anne yok gelmeni istemiyorum dedi. Fatih de askerden gelince beni karşıla dedi. Tamam oğlum dedim. Ben de onun dediklerini hep yaptım zaten.
Peki abla bu telefon aramış ya birileri aramış. Hani doğru mu değil mi bilemem onu da farz edelim birileri aramış diyelim onu.
Hı hı.
Sana eve geldiğinde hiç dedi mi anne beni böyle birisi aradı falan.
Yok demedi Caner abi. Yok demedi. Askerde de falan hep konuştum da o tip şeyleri hiç sormadı bana. Ben iyiyim anne, sen kendini merak etme. Sen çalışma dedi. Bak bunu dedi, bunu sana sen çalışma dedi. Babam sana bakar. Böyle Fatih'in yakasını tuttum. Ben girince Mahmut benim bu kolumu tuttu. Dedi, annemin kolunu bırak baba dedi. Anneme bir daha elini kaldırma dedi. O arada zaten Mahmut toparlandı, odasına gitti.
Sonra uyudu herhalde.
Uyudu. Daha da kalkmadı.
Şuna da açıklık getireyim abla. Hakan'la ben Mahmut abiyle konuştuğumda şimdi Hakan diyor ki yok diyor ben onu içirmedim diyor. Ben kendim duyduğumu söylüyorum abla. Yalan söylemiyorum. Hakan dedi ki Hakan bana o gün dedi biz her zaman içerdik ama o gün beni dedi aşırı şekilde içirdi. Aşırı derecede beni sarhoş etti. E, keşke de içirmeseydi diyor.
Onu yapmıştır Hakan.
Tam da Fatih'in kaybolduğu güne denk geliyor işte. Yani insanlar da ne düşünüyor?
Onu arkadaşları çok içiriyor.
Planlı mı yani? Planlı yani senin haberin olduğunu demiyorum. Hakan bilerek mi adamı içirdi? Niye içirdi? Bu soru işareti.
Çok içiriyorlar.
Bunu net bir şekilde söylüyorum. Mahmut abi sen bana bunu anlattın. Anlatmadım deme. O gün ayrı bir sarhoşmuşsun.
Çok çok.
Ekstradan alkole karıştırmış işte vodkanın içine bira, rakı hepsini karıştırdılar bana içtiler dedi. O yüzden dedi kendimde değildim dedi bana.
Çok
Evet, bu Hakan dedikleri şey değil mi? Hakan Altun'dan bahsediliyor.
Evet.
Yani ve o kişi Mahmut'un ifadesi diyor ki bana o gün özel diyor. Daha fazla içirdiler diyor. Ee, çok karıştırdılar diyor. Ben daha çok fazla içip daha çok etkilendim diyor. Şimdi Rabia diyor ki kötü bir anne olsaydım bile bana bunu yapmazdı Fatih, gitmezdi diyor. İletişimini kesmezdi diyor benimle. Ee, ve demiş ki Fatih, anne sen beni ara, ben seni aramayacağım demiş. Yani sadece sen beni arayabilirsin demiş. Onun için o gece telefonu açmamış. Yani <laughs> yani hiç mantığa uymuyor ama annelik duygusuna da uymuyor. Yani ben annemi şimdi arasam, çal-, çaldırsam kadın beni beş yüz defa arar yani. Ee, onun dışında e, bir de şey de söylüyor yani çelişkilerini de kabul ediyor. Diyor ki abla yani sen de diyor çok çelişiyorsun, çok da yalan <laughs> söylüyorsun, açık açık yüzüne söylüyor adam. Hani sen de böyle çok sıkıntılar var. Evet işte ne olsun ben de yaptım. Hani bir de bir normal bir şeymiş gibi bahsetmesi var. Evet ne yapayım ben de uyduruyorum işte canım sıkılınca falan.
Şeyde Emirhan diyor ki Şahin'le Fatih'in kavga videosunu yayınladılar TikTok'ta. Hani nereden bu ulaşabiliriz Emirhan ona? Yardımcı ol. Çünkü dün Arif diye biri benim yayınıma geldi. Videoyu izleteceğim dedi. İzletmedi. Sonra benim telefon numaramı istedi. Konum istedi benden.
Evet Emirhan öyle bir yorum yapmış. Ben şöyle telefonu da vereyim. Buyur WhatsApp ihbar hattımız. Görüntü varsa sen de görmüşsen linkini ya da şeyde bizimle paylaşırsan seviniriz.
Hı hı.
Tamam, WhatsApp ihbar hattıma da bakayım.
Şeyde bana Mustafa Bey o dediği insan Arif benim, bak ben size mesajları da atayım. Bana ulaştı ama benden konum istiyor. Diyor bana konum atarsan, numaranı verirsen atarım diyor sana videoyu. Ben de çok inanmadım ama şöyle bir elimde delilim var. Şöyle Mustafa Bey. Şu insandan bahsediyorlar. Nerede video? Çocuk benden konumumu istiyordu. Numaramı istiyordu.
Ha.
Kafası, kafasında güneş gözlüğü var dedi abi kavgada. Çok hassas içerikte olduğu için e, atılmıyor falan filan diyor. Hesabını kapatıyor çocuk dakika başı. Tehdit aldım dedi sonra benim yayınımda.
Peki sen numaranı falan paylaşmadın tabii değil mi?
Böyle bir kesinlikle paylaşmadım. E, Emirhan öyle bir video varsa Mustafa abiye atar mısın kardeşim?
Evet buyurun bak altta WhatsApp ihbar hattımız sıfır beş yüz otuz iki altı yüz yetmiş dokuz seksen altı yetmiş beş. Yazışabilirsiniz, yazabilirsiniz ve bilgileri atabilirsiniz.
Caner abi paylaşmamış. Şahin'den hiçbir açıklama yok.
Yani olsa paylaşılırdı tabii. Şimdi görüntünün bir kısmı kaldı, orayı da beraber izleyelim.
Ama Hakan sorunca da ben öyle bir şey demedim diyor.
Hayır abi.
O da
Yok yok. Hakan'da da istedik bak. Söylüyorum onu. O, o da çok. Buradan çıkınca ama görüşeceğim onunla.
Ağzıma geleni sayacağım ama.
Ya.
Mahmut'u zaten bir pazar günü bizim eşim evde kalıyor. Gelir onu bir alır.
Evet.
Evden alırlar yani. İlle bir sabah kalk, kalkacak gideceğim hemen.
Başka arkadaşı yok mu?
Var canım, dolu arkadaşı çok Mahmut.
Yok Hakan'ın diyor. Niye illa Mahmut'u alıp da? Mesela şey de diyor mesela Hakan, ben diyor bütün evlere girerim işte sizin komşulara, elçilere falan.
Topluyorlar.
Bir Mahmut abilere girmem.
Yok bana gidemez.
Yani öyle diyor.
Mahmut'un bak bir huyu var. Asla bir işte arkadaşlar ben varken benim evime getirmez Caner abi.
Onlar sana saygı duysaydı abla yayına katılırlardı.
İşte
Derlerdi ki o bizim yengemiz, ablamız, kardeşimiz.
demediler ona.
Bizim onunla işimiz olmaz.
Demediler ona.
E, demelerini bekliyorduk, demediler.
Kendi Allah'a havale ediyorum onları.
Artık aynen.
Allah bildiği gibi yapsın.
Ama Mahmut abiyle şu an e, yine hafta sonu içmişler yani. Yine hala samimiler.
Çok.
Yine Mahmut abiyle Hakan beraberler.
Çok çok güzel. Öbür, öbür Hakan abi getirmiş onu. Bir tane Hakan daha var, onu biliyor musun?
Aynen.
Ne kadar garip değil mi? Adam e, o gün bana çok içirdi dediği, şikayet ettiği adamla e, çocuğu kaybolmuş, altı ay üzerinden neredeyse geçmiş. Hala gitmiş içmeye devam etmiş onunla, demlenmiş yani. Zıkkım içesice ya. Vallahi zıkkım iç yani. Zıkkım lan derler ya. Devam bakalım, bir Hakan daha varmış. O kim diyor abi. Bakalım bize o Hakan da anlatsın abi.
Onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum.
O cuma pazar günü bizim evdeydi. Ama bana çok tepki verdi Mahmut'un arkadaşı. Mahmut dedi ki ben arkadaşlarımı senden daha çok görüyorum, değer veriyorum dedi.
Yani o zaman arkadaşlarla Mahmut abiye de mutluluklar diliyorum.
Mahmut arkadaşlar böyle mutlu veriyorum, onları al, oturmak nasip etsin.
Yeni yılda <laughs> yeni yılda mutluluklar sana Mahmut abi arkadaşlarına.
Arkadaşlarıyla iyi vakit geçirsin. Evet.
Sen zaten Mahmut abi arkadaşlarına desene yayına bağlayın bak rezil ettiniz, insanlar farklı şeyler düşünüyor. Senin söylemen lazım.
Yiyemiyor onlar hep.
Fırat Karahan çık, çıkacaklar. Bir insan niye kaçar? O zaten dedikodu oldu, pot kırarız. İşte yayında bizi çapraz sorguya alırlar.
Evet.
Yanlış bir şey söyleyeceğiz. Ya yanlış ne söyleyeceksin? Aranızda bir şey var mı yok mu? Abla, kardeşim neyse yengem onu diyeceksin. Sen kaçmayınca. Millet ne düşündü? Rabia ablanın hepsiyle
Evet, ihbar hattını soruyorlarmış. <laughs> Arkadaşlar alt yazıda geçiyor Allah aşkına. Rica ediyorum sizden ya. Geçen yazıları okuyun. <laughs> Emirhan ihbar numarasını istiyor. Bakın altta geçiyor ya. on dakikadır geçiyor orada. Bak WhatsApp ihbar hattı yazıyor altta. Alt bantta geçiyor. Rica ediyorum okuyun ya, yayında biz o yazıları şeye vermiyoruz ki. Yani hava durumu vermiyor orada ya. Rica ediyorum bak. Aa.
ilişkisi var diye düşünüyor yani insanlar.
Hı. İşte yanımda Mahmut durmuyor Caner abi. Mahmut benim yanımda olsa bu kadar olmaz.
Yani olmaz, olmaz.
Hı.
Yani bu kadar olayların üstüne Mahmut abi buraya gelmesi lazım. El ele seni tutup götürmesi lazım. Ama o da gelmiyor.
Allah'a havale ediyorum hepsini Caner abi.
Boşanacak mısın abla, son soru.
Buradan çıktıktan sonra düşüneceğim Caner abi. Size de söyleyeceğim zaten.
Ama o net, net boşanmak istiyorum diyor şu aralar herhalde.
Evet.
Net boşanmak istiyorum derse boşanmayacağım.
Boşayacağım, ben istemezse boşanacağım.
Sen seviyorsun ama hala Mahmut abi.
Yok ya sevmiyorum. Ah, o günkü konusundan telefonu falan fırlattım ya çok zoruma gitti.
Tamam. Herkes biz teşekkür ederiz abla, ne demek.
Sizden de teşekkür ediyorum. Fatih için her şeye koştunuz.
İnşallah Fatih. Yanlış anlama abla.
Allah razı olsun.
Evet, tabii, e, bu arada Caner'e de helal olsun ha, yani samimiyet kurmuş ama çatır çatır da soruyor sorularını. O da güzel bir şey. Gerçekten tebrik ederiz.